Botoks şöyle, botoksun yaklaşık olarak etki etmesi birinci haftadan itibaren başlıyor. İkinci haftadan itibaren etkisi giderek artıyor. İkinci ayda en güzel düzeyine ulaşıyor. Daha sonra yavaş yavaş azalıyor etkinliği. 4-6 ay arasında da bu etkinlik azalıyor, kayboluyor. Dolayısıyla yanlış yapılan botoksta bunun en önemli nedeni bence bu işi bilmeyen kişiler tarafından, eğitimsiz kişiler tarafından yapılması. Ve yine üzülerek söylüyorum ki ülkemizde sahte ve kaçak botokslar var. Bunlar biraz daha ucuz olarak satılıyor. Genellikle merdiven altında uygulanıyor. Dolayısıyla bu ajanların kullanımında ve uygun olmayan kişilerin yapması halinde komplikasyon dediğimiz botoksun olumsuz sonuçlarına maalesef rastlıyoruz. Bunlar neler olabilir? Yani alın bölgesine, göz çevresine yapıldığında göz kapağının düşüklüğü, gözü kırpamama, gözyaşının akmaması, ağız köşelerine yapıldığında ağızda asimetri oluşumu, salya akması, ağzı açamama, yutma güçlüğü gibi olumsuz yan etkiler görüyoruz. Peki bunlar olduğunda ne yapacağız? Bunlar olduğunda tabii ki ilk iş olarak bunu yapan hekime gitmemiz lazım. Bu durumu bildirmemiz lazım. Yani bu olan şey ilaçla mı ilgili, kişiyle mi ilgili, yanlış bir uygulamayla mı ilgili, bunun tespiti lazım. Bu olduktan sonra eğer ki zaten kendinizin düzenli gittiği, güvendiğiniz bir hekimse bunların olabilirliği her zaman mümkün. Yani bir tedavi uyguladığımız zaman olumsuz yan etkileri olabilir. Önemli olan bu olumsuz yan etkiyi yönetebilecek bir hekime gidebilmek. En baştan beri onun takibinde olabilmek. Yani gidip de kuaförde yaptırdıktan sonra ne uygulandığını bilmeden yaptırdığım bir maddenin enjeksiyonundan sonra bir hekimin tedaviye çözüm bulması daha zor. Ama düzenli olarak gittiğim bir hekim var, kişiyi tanıyorsun, uygulanan madde belli. O zaman tedavi yönetimi daha kolay. Öyle durumlarda altın iğne radyofrekans, PRP gibi uygulamalar, bazı ilaçlar, bunlar olayın çözümünde faydalı yöntemler.